Herkese merhaba. Bugün size Powerful Hydra Boost kremden bahsetmek istiyorum. Göz altınız dahil tüm yüzünüze uygulayabileceğiniz bu kremin içerisinde neler var ve ne işe yarar kısaca anlatacağım size. Aktif içeriğinde Squalane, Shea Butter, Ceramide üç, Centella Asiatica, Vitamin B üç, vitamin E, hyaluronik asit ve bisabolol var. Gerçekten içeriği hazine değerinde muhteşem arkadaşlar. Squalane hücre yenilemeye yarayan bir ham madde. Shea Butter, hyaluronik asit biliyorsunuz yüksek nem tutucu. Cildinizde kırışıklık varsa arkadaşlar bu iki aktif içerik sayesinde kırışıklıklarınıza elveda diyebilirsiniz. Seramid üç yine aynı şekilde yüksek nem tutucu. Cildinizde mermer etkisi yaratan bir aktif içeren. Centella Asiatica'da arkadaşlar aslında Madecassol olarak bildiğimiz bir aktif içerik. E, Türkçesi vahşi menekşe anlamına geliyor. Yara bölgesinde antioksidan etkiye sahiptir. Antioksidan aktiviteyi artırarak cildin bir an önce iyileşmesini e, sağlar, cildi güçlendirir, kan dolaşımını hızlandırır, sivilce ve sivilce izlerini yok eder. Vitamin B üç ultraviyole ışınlarının sebep olduğu zararlı etkileri azaltarak cilt tonunu eşitler, cildinizin güçlü bir bariyer oluşturmasını sağlar. Vitamin E uzun süre yine nem tutan bir vitamindir. Yara yanık izlerini yok eder. Antioksidan özelliği sayesinde siyah nokta önleyen sebum antioksida-, antioksidasyonunu azaltır arkadaşlar. Arkasından bisabolol'dan bahsetmek istiyorum. Bisabolol papatya esansiyel yağından elde edilen yatıştırıcı ve kızarıklık önleyen harika bir ham maddedir. Kuruluğu azaltır, cildinize yüksek esneklik kazandırır. Şöyle içeriğini de göstermek istiyorum. Harika bir krem arkadaşlar. Kısaca anlatmak istedim ama her evde olması gereken tüm cilt tiplerine uygun, yoğun kırışıklık e, düzelten, pürüzsüz ve aydınlık bir cilt sağlayan mükemmel bir ürün. Hepinizin kullanmasını tavsiye ediyorum.